Selamun aleyküm kankiler, hepiniz GEBLO İle AYŞO kanalına hoş geldiniz, safa getirdiniz efendim. Bugün aylardır beklediğiniz Kral Vezir konseptiyle karşınızdayız efendim. Aşkım hoş geldin.
Hoş buldum aşkım aşkım. Sen bana bir iyi davranmaya başladın.
Şimdi
Niye?
yo, kral ben olacağım, ben sana niye iyi davrandım ki ya? Ben şimdi bir kral olayım.
Kral ben olacağım. Bak tacıma, bak saçıma başıma bak, yaptım o kadar.
Dur ulan ben de yapayım. Sen kendini psikolojik ben bunu hazır hale getirmişsin arkadaşlar. Evrene pozitif enerji yayarak kendisini kral çıkartmaya ikna edecek şu anda. Ben ne yapacağım biliyor musunuz peki?
Rabbimin adaletine inanıyorum, güveniyorum, tamam mı? Sen bana o kadar eziyet ettin, bütün sandıklarımı vesaire vesaire açtın. Kral benim.
Sen bir de benim kral tacıma bakıyorsun.
İnanıyorum, anladın?
<laughs>
<laughs> Sen benim ancak papucumun kralı olursun.
Ayıp reis, vallahi bakayım.
<laughs> Bu saçla, bu tiple.
Şimdi sence çark çevirerek mi kralı seçelim? Yazı tura atarak mı seçelim? Yere ilk çömelen mi kral olsun? İlk zıplayan mı <laughs> kral olsun? Ne olsun yani, nasıl seçelim?
Vallahi hayatım bana fark etmez. Her zaman çark çeviriyorduk. O zaman çark çevirelim. Çünkü ben her türlü kral çıkacağıma inanıyorum.
Çark diyorsun ha, tamam, bekle şuraya ben bir yazayım. Aşkım bak görüyorsun, herhangi bir hile hurda yok. Kral Geblo'yu da yazmışım. Kral Ayşo'yu da yazmışım. Gayet adil bir biçimde çarkın tüm payları da eşit. İkiye bölünmüş.
Renklerde bir tuhaflık var. Mor olmak isterdim, olsun.
Ama oha ya. Oha.
Ya aşkım rengi otomatik atıyor, onu da ben belirlemiyorum ki.
Benim şu anda bir yetkim var mı?
Tamam hadi çevir. Ben her türlü geleceğim.
Sayıyorsun 3'ten geriye doğru say.
3, 2, 1.
Allah'ım ne olursun, aklımda o kadar güzel planlar var ki.
Hadi be.
Bir haftadır bu videonun...
Den, deren, den, deren, den, deren.
Bir daha yapalım mı?
Reis.
Aşkım benim aklımda çok güzel.
Sesin mi kesildi?
Şimdi sen kral nasıl yapacağını biliyor musun?
Hı.
Ne yaptıracağını.
Ben doğuştan bir kral ruhum olduğunu ne çabuk unuttum.
Gülüm bak, ben krallık için bir haftadır şu an plan yapıyorum.
Hı.
Anladın mı? Ben sana yaptıracağım şeyleri biliyorum.
Kamera arkası mı konuşuyorsun sen şu an?
Ben şu an kamera arkası ama aşkım hadi bana bir kıyak geç be.
Bunları da koyarsın editör kardeşim.
Koyuyorum kardeşim.
Elbise falan giy ya. Böyle gözüm şenlensin. Renkli bir şeyler giy.
Ya ben kral olsam neler yaptırırdım.
Yaza uygun olsun böyle.
Bak bana yazı uygun mu olsun? Ne giyeyim aşkım?
Ya bir sus. Renkli böyle iç açıcı bir şeyler giy. Ya bu ne, içim karardı ya.
Tamam 10 numara 5 yıldız işte.
Ya bu ne Allah. <laughs> İğrenç.
Kırmızı tişört giyelim. Tamam al işte yazlık kombin.
Bu ne ya? Bu çok güzel oldu. Biraz kızsal bir şeyler giy.
Kızsal mı? Ya aşkım ben kız kombini yani nasıl çıkarım, nasıl bulayım, ne yapayım, ne giyeyim? Bu nasıl? Ya abi.
Tövbe tövbe.
Ya beni bu kılıklara sokma işte gülüm. Her şeyi yap.
Oy, çok tatlısın şu an.
Oğlum bu ne lan amına?
Saçlarını da değişik bir model yap.
Ya bizim Victor Reis'i soktuğun hallere bak. Sana yakışıyor mu Ayşe?
Saçlarını göremiyorum. Hadi.
Tamam oldu mu?
Kaskın görünüyor bende.
Çıkardım aşkım. Şimdi oldu mu?
<laughs> Hayır olmadı. <laughs> Olmadı olmadı.
Aşkım bak bu nasıl? Bu oldu mu? Bu 10 numara oldu he.
Bana neden aşkım diyorsun? Bu birincisi. Kralım diyeceksin. Bu ikincisi. Bunları ben sana mı öğreteceğim? Bu kaçıncı video? Bu da 3.
Kadının saçından siz anlarsınız. Aa, bu oldu mu? Bak bu nasıl?
Pakize gibi oldun. Çok iyi, çok iyi. Bıyık varsa bıyık da tak.
Ya ne alaka, bıyık buna gider mi?
Ya ben öyle istiyorum. Sana ne?
Saman ye.
Bak. Yazdım. Bunu yazdım.
Tamam taktım kralım, taktım taktım. Tamam özür dilerim.
Çok güzel bir vezir oldun. Mükemmelsin. Gel yanıma. Çabuk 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 yanıma geliyorsun. Koş.
Emredersiniz kralım.
Milletin önünde oyna. Bak sana vuruyor. Oyna bunların önünde.
Ya nasıl oynayayım?
Kıvırt kıvırt kıvırt.
Ya ne kıvırtayım? Durmuyorlar ki kıvırtayım.
Kıvırt. Sen kıvırt, onlar gelir oraya. Heh, oyna.
Ben de yok ki kıvırtacak bir daha. Sürüm atayım mı?
O ya bak bak ben sana sürüm at dedim, oyna dedim.
Tamam. Tamam kralım oynuyorum.
Oyna.
Şibili dom dom dom.
Yandan yandan yandan.
Yes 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 yes.
Ne bu nasıl oynamak ya?
Şibili dim. Lan tümünden benimle konuşuyor bu.
Oyun havası oyna dedim sana.
Ya yok ki oyun havası.
Ne diyor? Ha bak sana bakıyor, sana bakıyor. <laughs> Dedeye bak.
Dede bize mi yürüyorsun?
Çok güzel.
Anlamadım ki. Ne yapıyordu o ya? Harbiden sakallı sakallı. Beyaz sakalından da mı utanmıyorsun?
Sapık mısın lan sen?
Şimdi kral nereye atlamak istiyor? Sor bakayım.
Kralım nereye atlamak istersiniz? Bence şu bölgeye atlayalım. Hepsini tokatlayalım.
Denize.
Niye denize atlayalım kralım?
Canım öyle istedi. Serinlemek istedim. Sana hesap mı vereceğim?
Ya ne yapacağız? Orada sahile mi atlayayım?
Sus dedim. Denize dedim bak. Denizden ne anlıyorsun sen?
Aşkım gemi diyorsun. Bu gemi mi? Bu tekne.
Aşkım yok aşkım. Aşkım yok. Aşkım yok. Yok aşkım.
Tamam kralım pardon. Bakın kralım yüzüyorum geri geri.
Tamam.
Kulaç atıyorum.
Ben böyle serinlerken bir önümde oyna bakayım. Nasıl oynuyorsun?
<laughs> Ya ne alakası var? Güneş tepemizde duruyor.
Oyna sana.
Oynuyorum kralım. Ney ne ne ney ney ne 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 ney ney ne ne ney ney ney.
Oyna beğenmezsen. Güzel şarkı söyleyerek oyna. Oyun havası.
Oyun havası mı? Erik dalı gevrektir, amanın basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez. Eller.
Tamam sus yeter. Tamam yeter yeter. Çok iğrenç söyledin. Yaz Ayşo.
Ya nasıl yazayım?
Kralım Ayşo yaz.
Nasıl? İz çıkmıyor ki iz bak.
Sen sürün. Sen sürün. Ben görüyorum izi.
Allah'ım sen bana sabır ver. Ya Rabbul Alemin.
Yaz yaz yaz. Aa, yaz yaz yaz.
Ama var ya ben kral olmayayım Ayşe.
Ya bak sesini çıkartma.
Yemin ediyorum ben kral olurum.
Şapala yersin ha.
<laughs>
Şapala yersin ha. Kaldırma kafanı. Güzel yaz. Kralım Ayşo.
Allah'ım inşallah şu bot gelir bir tane vurur kafasına.
Sus.
<laughs> Kafasındaki taç kopar Ayşe.
Öyle mi? O yerden kalkmadan sürüne sürüne o botun yanına gidiyorsun.
<laughs>
İzliyorum buradan.
Vurur ki.
Çabuk.
Vuracak, öleceğim bak canım gidiyor.
Git.
Ya Rabbul Alemin.
Öl.
Sen bana sabır ver bu sıcak yaz aylarında krallık yapan Ayşe'nin şerrinden beni koru Allah'ım amin.
Sürün. Sürün.
Ya kalkayım şimdi gideyim.
Git onu yumrukla dal.
Bunu tokatlayayım.
Yumrukla dal o zaman.
Öldüm ki. Öldüm ki.
İnşallah ölürsün.
Aha. Oh be.
Dur.
Bak. Sen bana her kral... O silahları çabuk bana at. O silahları çabuk bana at. Kask da dahil 3 seviye kask mı buldun hemen? Şu kutuya git, ismine git, ona ağıt yak. Ama benim yaktığım ağıtlara benzesin he.
Ayşe bak benim sesim kötü.
Sen bana yaptırıyordun ya.
Ayşe yorumlarda beni linçler.
Bu beni ilgilendirmiyor.
Ay.
Hadi ben de serinleyeyim şurada hadi.
Ayşe linç ederler beni bak. Bu sesle ben nasıl ağıt yakacağım?
Hadi. Ama uzatıyorsun ama böyle bak Ayşe diyorsun.
Allah'ım sen bana sabır ver Allah'ım.
Yok yok ya, yok yok, ben istemiyorum böyle krallık.
Allah'ım. Ya tamam kralım.
Hayır istemiyorum.
Özür dilerim kralım. Vallahi özür dilerim. Ama ben
İstemiyorum lan. Kelleni uçururum ha. Delirtme beni.
bugün geçmez.
Yardım et yarabbim artık yani yoruldum artık ya.
Ne yapayım kralım? Bir daha söyler misiniz?
Ben bir şeyi iki kere tekrarlamayacağım. Çünkü iki kere kime tekrarlanır? Salağa değil mi?
Ama sizin yakışıksız kaldı.
Dediğimi biliyorsun. Yap.
Ne bunun ismi? Kendari Clark.
<laughs> Çok güzel bir ismi vardı, gördüm.
Ah eman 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 Kendari Clark. Ay ay ay. Sen ölmeseydin ben öleydim ellerim.
Bu nasıl bu nasıl kulaklarım gitti.
<laughs>
Allah çarpsın gitti.
Kendari Clark sen ölmeseydin.
Özür dilerim. Özür dilerim. Şu an videoyu izleyen kardeşlerim, özür diliyorum.
Tamam ya. Tamam ben yaptım.
Sesini ki... Hii, sen bana mı vurdun?
Hayır kralım, ellerim kralaydı da vurmayalım.
Buraya gel. Buraya gel. Bıyıklarını keseceğim. Buraya gel. Buraya gel lan. Buraya gel.
Benim gibi kralım, kralım.
Bak hareket etme.
Kralım dur dur.
Yat üstüne. Yat üstüne onun.
Ayıp edersin.
Onun üstüne yat. Yalvar.
Yalvarayım mı?
Yalvar.
Sizi onayladım ve raporladım kralım, biliyor musunuz?
Yalvar dedim.
Ya ben yalvarmam. Hiç kusura bakma kral. Kral sen krallığını bil.
Bak eğer yalvarmazsan kaldırmam. Tekrar yeni oyuna gireriz. Bu krallıkta sabaha kadar bitmez. Çabuk.
Rabbimden başkasına biat etmem. Ayşe kral.
Biat et.
Unutma krallık da bir gün gelip geçici.
Niye? Ayak bak ayaklarıma doğru eğilmişsin ne? He?
Bu dünya Sultan Süleyman'a kalmamış.
He? Kalksana ya.
Kral sana mı kalacak ha? Kral Ayşo'ya kalmadı böyle hiçbir oyun.
E tamam öl.
Tamam Ayşe tut tut tut.
Öl.
Şaka, kralım şaka şaka.
Öl.
Kral tut.
Öl. Öl.
İstirham ediyorum. Rica ediyorum. Rica ediyorum. Tutar mısınız kralım? Saygıdeğer kralım.
Öv beni. Beni öv.
Kralım. Hayatımda görmüş olduğum en iyi oyunculardan birisiniz kralım.
Öv.
O kadar merhametli, o kadar vicdanlı bir kralsınız ki siz. Elinizdeki buz diyarının içinden çıkan mermi olayım kralım. Anladın mı? Buz diyarınıza takmış olduğunuz 2x dürbün olayım kralım.
Bu nasıl iltifat?
Sizin ayağınıza taş değsin kralım.
Bu nasıl iltifat?
Ayağınız kaysın da o tahtınızdan düşün.
Ne?
Tahtınıza ben oturayım kralım.
Bak.
<laughs>
E sen öldün. Sen öldün. Senin affın yok şu saatten sonra.
Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Beni yakalayamazsın.
Arabanın bagajına geç.
Bagajımı <laughs> geçtim kralım.
Arabanın ayağa kalk oyna.
Lan nasıl burada kalkılmıyor ya?
O zaman üstünde kalk oyna.
Nasıl?
İn lan arabadan.
Lan nasıl? Lan nasıl?
Arabadan in lan.
Ay söylemiş olduğu şey.
İn lan arabadan. Şurada dur.
Ha dur çıkayım kralım.
Ha, ben seni alacağım üstüne. Gel.
Ya biz ne yapıyoruz? Biz şu an neredeyiz? Lipoka'da ne yapıyoruz biz?
Tamam oyna. Böyle gitmek istiyorum. Oyna.
Oynanmıyor ki.
Oynasana.
Vallahi oynanmıyor.
Oyna lan.
Ya basıyorum kralım oynamıyor.
Lan oyna.
<laughs> Lan basıyorum.
Seni var ya senin. Oynuyor mu oynamıyor mu?
Yeminle oynamıyor. Dur bir arkaya geçeyim birazcık. Bekle bekle kralım.
Tamam. Tamam. Hayır geçme oynama. Oynama lan. Oynama lan.
Bak şöyle bir adım geriye geçerse.
Oynama.
Hayır kralım beni tutun.
Hii.
Ya bak durun orada.
Aynı yere çık.
Ama biraz yavaş olursanız hadi acıtıyorsunuz canımı.
Aynı yere çık. Gel.
Kralım.
Çıksana.
Çıkılmıyor, ben ne yapabilirim?
Ya lanet olsun.
Ya ama öleceğim şimdi, canım çok az.
Gel lan buraya. Dur lan arabanın yanında. Dur lan.
Yok kralım, arabayı patlatmayın.
Arabanın yanında dur lan. Vezir. Vezir. Vezir.
Aa! İsyan etti. <laughs>
Sen bittin. Sen şu an bittin. Benim videom bitmedi abicim. Bir daha gireriz.
Ama gerçi bitti ama ya, bitti ya.
Bozdun. O Ayşe değil.
Of ya.
Bozdun. Tamam ben seni onayladım da bu arada.
Özür dilerim kralım.
İnşallah liyakatın da düşmüştür.
E sizin neden düşmemiş liyakatiniz?
Senin neden düşmemiş?
Harbiden lan. Demek ikimiz de birbirimizi bildirince kralım fiftilenmiş oldu.
Ben seninle konuşuyor muyum lan şimdi?
Bir sorun kralım.
Pos bıyıklı vezir.
Kralım tamamen.
Hain doğum vezir.
Hayır hayır. Tamamen sizin için yaptım kralım.
Ha?
İleriden gelen 4 adet.
Kırmızı elbiseli vezir. Sus lan.
Kralım ileriden gelen bir takım gördüm.
Konuşmana izin verdim mi?
Sizin gibi bir kralın o takımı ölmesine gözüm gönlüm razı olmazdı. Ben de ne yaptım? Sizi patlattım ki ahirete transit yolculuk yaptınız.
Laga lugayı kes. Sen şimdi görürsün. Başla. Disko topunu takip et. Şu disko topunu takip et.
Takip ediyorum. Sizin krallığınızı büyüteyim mi?
Ona sürüm at.
Sürüm atayım şimdi bak gel lan buraya. Eşşoğlu beş kulak seni. Kralım bakmıyor. Arkasından alsam sürüm olmaz mı?
Lan o sürüm bana atmış gibi. Bak.
Kralım şunun ismine bakın.
Bak.
Şunun ismine bakın.
Neymiş onun adı?
Bombacı mülayim.
Ben krallığı asla senin gibi güzel yapamadım be.
Ama onu demem. Yaptım çünkü.
De. Bak. Ne? Çabuk.
Ona karar verecek kesim yorumlar olmasın mı?
Çabuk. Bak. Of. Of.
Tamam kralım.
Hayır. Söyle.
Ben krallığı Ayşo kralım gibi hiçbir zaman yapamam arkadaşlar. Ayşo kralım bana krallığı öğretti ve boynuz kulağa geçti.
İşte bu. İşte bu.
Bir sonraki videoda ben daha iyi kral olacağım.
Bak sen ne biçim atla lan mavi.
Kralım nereye attım? Şaka yaptım.
Mavi yere atla lan. Elimi kolumu kıpırdatmadan beni oradan sağ çıkartacaksın.
Nasıl çıkartırım?
Atla mavi yere ve yeşil araba beni ilgilendirmiyor.
Ben Terminator müyüm kralım?
Sabaha kadar girerim ben bu oyuna. Sen çok konuşuyorsun ha. Bu arada şimdi diyecekler ki de ki
Çok konuşuyorum. Ama boş konuşmuyorum kral.
Bıdı bıdı yapma kral.
bak sen benimle böyle konuşursan ben gerilirim.
Tamam tamam özür dilerim kralım.
Tamam mı?
Tamam kralım.
Ben gerilirsem ne olur?
Aşağıyı temizlemeye hazırım. Çok kalabalık.
Burayı tabancayla temizle.
Kralım. Nasıl tabanca? Nereden bulacağım ben tabancayı?
Tabancayla temizle. O zaman sesini kes, düzgün konuş benimle.
Abicim bu elime ne silah verdi bu ya?
Neymiş?
Düzgün konuşacağım kralım sizle.
Neymiş?
Evet evet ondan.
Aferin.
Peki size AKM versem?
AKM bende var ama kullanmayacağım.
Şöyle bir.
Ulan duvara takıldım. Bu evin içinde biri var ama. Benle misiniz? Ben tek mi temizleyeyim?
Hayır. Evet, tek temizleyeceksin.
Aa, sizin dediğiniz şeyi vurdum aşkım. Disko topunu vurdum. Kralım kralım gelin.
Git ona sürüm at. Git ona sürüm at.
Ya nasıl atacağım herkesin ortasında ya?
Getir, getir. Buraya getir. Buraya getir onu. Kucağına al.
Aldım kralım. Getiriyorum içeride.
Gel. Bu odaya getir onu. Sürüm at onu çabuk.
Bak lan bana. Deve. Kralım adam oynadı.
Aferin. Görev başarılı.
Şunu temizleyeyim mi? Sıkı kafasına iki tane. Ha burada.
Ben hallettim.
Bunu da aldım. Aa beni alıyordu. Oy oy oy. Arkadan.
Temizleyemeyecek misin şimdi sen burayı?
Kralım temizleyeceğim, bir canımı toplamayayım mı?
Toplama. Bu beni alakadar eder.
Aa beni baydı ya kralım ya. Of ya.
He şimdi var ya. Hiçbir şey demiyorum sana.
İnşallah oynamaz.
Geldi ki adam. Ben kılımı kıpırdatmayacağım. Geldi ki.
Ama kralım yani adam beni hangi pencereden vurdu?
Geldi. Senin yüzünden öl. Hiç beni ilgilendirmiyor.
Ama olsun.
İlgilendirmiyor.
Disko topunu yukarıda sürüm at demediniz mi? Ben ne yaptım? Aşağıda attım.
At dedim.
Neymiş efendim?
Atla.
Ben görevine ve emre sadık bir vezirmişim.
Atla. Ben sıkıldım. Şu kadar adam vur, 3 adam vur, 5 adam vur. Bunun bana faydası ne? Benim krallığıma faydası ne? Şimdi bir intikam ateşi var şu an yanan. En son 150-200 tane sandığımı çatır çutur harcadın.
Yangın söndürme cihazı. Heh.
Lafımı bölme.
İtfaiye arayalım. Yangın söndürücü getirelim. Söndürelim o ateşi kralım.
Komik mi olduğunu zannediyorsun sen şimdi?
<laughs> Evet, çok komik.
Komik değil mi bu?
Şu saatten sonra yapacaklarım artı 18. Tamam mı?
Reis saç maç kazıtma.
Ve korku içerir. Korkan kardeşlerim şu an videoyu izlemeden çıkabilir.
Ya ne korkusu, neyden bahsediyorsunuz ya?
Anladın mı? Sana yapacağım eziyetlerin haddi hesabı yok.
Falaka mı yatıracaksınız?
Bugüne kadar çok bekledim. Sana Çin işkencesi yapsam sen iflah olmazsın. Orası ayrı bir şey de.
Ne yapayım kralım söyleyin.
Sen bugüne kadar bana kışkırtma, ne bileyim hesabıma girip her şeyimi harcamalar, UC'lerimi biriktirdik. Her şeyi yaptın ya sen bana. Beni sinir etmek için.
Yine olsa yine yaparım.
Öyle mi? Ben şimdi bu oyundan çıktım.
Hiçbirinden pişman değilim. Nereye çıktın?
Bak şimdi bana şey veriyorsun, İsmail abi oyunda. Onun lobisine bir gir bakayım. Bana ekran ver.
Ne alaka ya? Ne yapayım İsmail?
Benim dediklerim o beni duymuyor şu an. Sen benim dediğimi yap. Sen İsmail abinin lobisine girip benim dediklerim başka, onun dışında hiçbir kelime etme. Selam ver önce.
Tamam.
Onun dışında hiçbir kelime etme.
Arkadaşlar Kur'an çarpsın hiç haberi yok.
Geblocuğum. Yok yarabbim ya Resulallah.
Abi nasıl olmuş şimdi?
Selamünaleyküm abi, nasıl olmuşum?
Aleykümselam da bu ne oğlum?
Kıvırtayım mı abi sana da?
Kıvırtayım mı abi sana?
Ben şok. Bir kıvırt bakayım.
<laughs>
Bir kıvırt bakayım. Beraber kıvırtalım hadi.
Şöyle seni baştan çıkaracak bir dans ediyorum İsmail abi.
Oğlum Victor Reis'ten başına çıkar mı insan?
Abi de Ayşo benden de çok güzel oynuyor de. Ben de bot bir oyuncuyum de.
Ateş bastı ben ateş.
Abi söndüreyim mi de?
Abi.
Abi söndüreyim mi de?
Abi söndüreyim mi?
Söndür söndür.
<laughs>
<laughs>
Bu saatten sonra abimize yürüyeceğiz valla.
<laughs> Oğlum bırak artık ya.
Ayşo benden daha iyi oynuyor. Ayşo çok iyi bir oyuncu. Ben bir botum.
Onu biliyoruz. Başka bir şey söyle.
Senin de yaptığın ayıp ama neyse.
Abi de ben sana da zamanında de kışkırtmalar falan yapmıştım de.
Ha.
O yüzden ben eşeğim de.
Abi ben sana zamanında kışkırtmalar falan yapmıştım ya İsmail abi. Ben bir eşeğim.
Evet.
İsmail abi.
Ya estağfurullah o kadar değil ya.
Bugün o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Ben bir eşeğim. Niye yaptım ki sana öyle bir kışkırtma?
<laughs> O kadar abi, o kadar.
Keşke daha beterini yapsaydım. Hepinize daha beterini yapsaydım.
Konuşma lan.
Bak.
Allah'ın delisine bak ya.
Şimdi.
Tospik koyuyor gelmiş la bize burada. Sen hayırdır lan? Allah'ın botu.
Heh, de ki abi haklısın, ben bir botum.
Abi haklısın. Ben bir botum.
Ağla. Ağla şimdi.
<laughs>
<laughs> Gül şimdi.
Abi ben bir botum.
Sen botsun evet.
Neyse. Burada
Sen iyi misin?
Abi
Videoda mısın yoksa?
işimiz bitti.
ben iyiyim abi, iyiyim. Ben video derken şu an ben bir kukla oldum.
<laughs>
Beni oynatan birisi var biliyor musun İsmail abi? Ben sana daha sonra aynı anlatırım olayı.
Oo.
Bak. Niye açıklıyorsun?
Oo. Canıma değsin. Oh.
Doğru açıklamam lazımdı.
Abi ya.
Özür dilerim kralım, pardon. Aa duydu İsmail abi de. Aa kralım ifşalandı.
Neyse. Ben çok sinirlendim.
Kral Ayşo, Kral Ayşo.
Normalde Kral Ayşo. Sen de hadi hadi.
Kralım, padişahım çok yaşa bakayım.
Kral Ayşo, kral padişahım çok yaşa.
Hep beraber alkış. Burada işim bitti. Çünkü İsmail abi kral olduğumu öğrendi.
Ayşe bacıma selam söyle.
Bayrak atıyorsun şimdi.
Bayrağa girin, bayrak niye atayım ya? Of kralım of, girin ne yapayım söyleyin bana.
Bayraklara girip kıvırt ve şarkı eşliğinde. Şarkıyı sen söyle, Erik Dalı'nı söyleyerek kıvırt. Tepkiler ne olacak bakalım.
Erik dalı gevrektir.
Sandım valla.
Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez.
Ama beni atlıyor.
Attı bak işte. Adam dedi ki bu ne lan dedi.
Ya senin iğrenç dansların var ya. İğrenç. Güzel bir emoji bul şuradan önce.
Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Oynayın lan. Zırtolar oynayın hadi.
Ne yapıyorsun kanki?
Oyna oyna kanki oyna.
Ben yemeyecek.
Erik dalı gevrektir.
Aa, biri geldi.
Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez.
Hain domuz.
Haydi basmaya. Atıyorlar ay şu atıyorlar.
Tamam. Yeterince rezil oldun mu? Gel lobime.
Rezillik şu anda var ya kanıma işledi biliyor musun? Girip daha çok rezil olmak istiyorum. Bak giriyorum. Ne haber lan gençler, hadi oynayın bakalım. Oynamayanın kaynanası süssün, hadi oynayın. Erik dalı gevrektir.
Tövbe tövbe.
Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya. Oğlum oynasanıza.
Sen çık, Allah seni kahretmesin. Altında da elit fenomen yazıyor. Allah seni kahretmesin. Çık.
Bunlar ölü ölü ruh gibi kalmışlar arkadaşlar.
Çık. Var ya sen de iyice yüzsüzleştin ha. Bir şey yaptırdık. Beni oynatma. Ben oynamak istemiyorum. Aklın başına geldi mi? Gelmedi mi? Onu bir söyle.
Geldi kralım.
Yok, bence gelmedi. Senin bir serinlemen lazım. Şimdi oradan bir bardak bul. Ne bileyim bir şişe bul. Bir şey bul. İçine bir bardak su koy. Başından aşağı bir dök. Kendine gel önce.
Saçmalamayın isterseniz. İsterseniz bir saçmalamayın, canımı sıkmayın kralım.
Hadi.
Oyun içinde bir şey dedik.
Hadi.
Oyun dışı bir şey yaptırmak kesinlikle yasak.
Hadi.
Kral vezir yasalarına aykırı hareket ediyorsun.
Yok, sen çok şımardın. Sen çok kral ben değil miyim?
Ay şu ama yapma bunu ya.
Kral ben değil miyim? Ayşo değil bir kere. Bak Ayşo dedim. Bitti.
Ya tamam kralım, özür diliyorum. Tamam Allah aşkına bitsin artık bu çile daha. Ne dediyseniz yaptım ya.
Tamam şöyle ya da şöyle bir avucuna bir su al, böyle yüzüne doğru bir fırlat. Bir şey yap ya, şu an bir ıslanmanı istiyorum ben senin. Hadi hadi.
Bardak. Ya saçma sapan iş yani. Aşkım dökersem sırılsıklam olur burası bak.
Has.
Dur, başka bir şey buldum. Dur, dur, dur.
Oğlum bu çok fazla lan.
Tamam, başka bir şey buldum ben şu an.
Ya başka bir şey yok, direkt döküyorum.
Tamam, yok yok, dökme dökme aşkım, başka bir şey buldum.
He.
O suyu ağzına al. Su ağzındayken konuşmaya çalış, fışkırsın, su böyle dökülsün bilgisayarın üstüne falan filan.
He.
Ne oluyorsa olsun.
Öyle bir şey yapacağıma bu suyu tutarım, tamam mı? Böyle yaparım daha iyi. Allah benim cezamı vermesin. Arkadaşlar monitöre geleceğine bana gelsin bari, değil mi? Yapacak bir şey yok. Tamam kralım, döktüm.
Serinledin mi?
Çok serinledim. Sıcacık suydu.
Bak seni ıslak suyla döverim. Bak tamam, bir bardak daha dök.
Tamam.
Ben beklerim. Sabaha kadar su dökmeni beklerim.
<laughs> Şakayı bırakalım artık.
Kendine gelene kadar. Dök.
Yeter.
Dök. Dök.
Cıvıtmayalım kralım, bak sırılsıklam oldum kralım.
Dök.
Tamam kendimdeyim kralım.
Aşkından mı?
Geldim aynen, aşkımdan kendime geldim.
Aşkın anlamadım.
Aynen. Geldim kralım kendime.
Sırılsıklamsın aşkından mı dedim.
Aşkımdan sırılsıklamım ve bu su beni kendime getirtti. Anladınız mı?
Tamam. O zaman şimdi adam akıllı konuşabiliriz. Bir kral ve bir vezir gibi, doğru mu?
Oğlum üstüm başım battı. Baksanıza arkadaşlar.
Hala
Ya bu ne oğlum, bu ne ya, bu ne ya?
sinirleniyorum.
Of.
Ulan bu sıcakta gitsen şeyin yola yumurta kırsan yumurta pişecek. Kurursun 2 dakika sonra. Ne dert ettin?
Tamam da akşam saatindeyiz şu anda ya kralım, gündüz değil.
Şimdi de sıcak. Bu beni ilgilendiriyor mu?
Tamam kralım, daha ne yapacaksınız?
Tamam bak kendime geldim diyorsun.
Bitti.
Bir konuşturmuyorsun kralı ya.
Tamam kralım, konuşun.
Arkadaşlar videoyu son yaptıracağım şeyle sona erdireceğim. Şimdiden ne kadar az eziyet ettiğimi yorumlara yazar mısınız? Çünkü bana çok daha fazlasını yaptı. Lütfen linçlemeyin. Son yaptıracağımız şeye gelelim. İzleyicilerimizin, kankilerimizin, kardeşlerimizin, abilerimizin, ablalarımızın daha önce senin ağzından duymadığı tarzda övgü, iltifat, romantik cümleler, kelimeler, sözcükler, şiirler bana duymak istiyorum şu an seninle. Ama samimi olarak söyle. Öv beni, ne bileyim iltifat et, romantik cümleler kur.
Tamam, sana bir akrostiş şiir şu anda kafamdan yazacağım, tamam mı? Aşkımdan yandım tutuştum. Yiyemedim yemek. Susadım gece gündüz ağladım. Seviyorum seni. Hayatımın aşkı Ayşom benim. O zaman gel evlenelim. Babanı ikna edeyim. Tamam yeter de.
Ya arkadaşlar doğaçlama yaptı. Yani bundan iyisi olamazdı anlık olarak. Tamam ben odunum der misin şu an?
Ben bir odunum, ben bir kalasım, ben yontulmamış bir çam ağacıyım.
Ve vezirim.
Vezirim.
Kralım her şey için teşekkür ederim.
Kralım her şey için çok teşekkür ederim.
Tamam videonun kapanışı yap, beni yorma.
Kankiler videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.